Dostlar herkese selam. Bugün bir kutu açılışı yapacağız hep birlikte. Yeni bir cep telefonu aldım. Xiaomi Redmi Note on iki. Bayağı uygun aldım. İndirimdeydi. O yüzden ikinci bir telefona da ihtiyacım vardı. Onunla ilgili kutu açılışı yapacağız. Ne zamandır da size video atmıyordum. Bu bahaneyle bunu da yapmış olacağız. Bayağı haldır huldur girdim ben ama. Size telefondan bahsedeyim. Niye bunu aldım? Ama sadece fiyatından dolayı aldım. Gayet uygundu. AMOLED ekranlıydı. Çift hat desteği vardı. Kamerası fena değildi. Zaten halihazırda iPhone S E kullanıyorum. Şunu atalım şöyle. Gördüğünüz gibi. Hazır kutu açılışını yaparken genel teknik özelliklerinden birazcık bahsedeyim. Çok gereksiz detay vermeyeceğim. Ekrana koyuyor olacağım detaylarını. dört gigabayt RAM'i olan, yüz yirmi sekiz gigabayt da e, hard diski olan versiyon bu. S S D'si olan. E, kendi içine de S D kart takılabiliyor. O yüzden e, avantajlı olacak ama ben S D kartta kullanmayacağım, takmayacağım. Zaten bu telefonu alma sebebim dediğim gibi çift kat SIM desteğiydi ve AMOLED ekranlı olmasıydı. İkinci bir cep telefonuna ihtiyacım olmasıydı. Normalde Apple ekosistemini kullanıyorum. Ee, bir Android telefon güzel olacak. Bu telefonda şimdi bizi kutu açılışında gördüğünüz üzere e, ekran bilgilendirmesinin olduğu bir e, kağıtla telefon karşılıyor. Buna geleceğim. Buna gelmeden önce kutu içerisinde neler var bir onlara bakalım. Bir tane telefon kabı var. İçinden çıkan kağıtlarla birlikte. Bu kağıtlarda işte güvenlik bilgileri falan yazıyor. Hızlı başlangıç kılavuzu var. Burada garanti kağıdının olduğunu söyleyen bir şey var. Bunu, şunları şöyle atalım. Bunu takarız birazdan, nasıl olduğuna da bakarız. Şimdi telefon alalım. Kenara koyalım. Diğer kutu içeriğine bakalım. Ya Android telefonlarda sevdiğim bir diğer özellik de hala şu geliyor abi bak. otuz üç wattlık hızlı şarj adaptörü geliyor. Bu önemli. Yani bende bir sürü şarj adaptörü var. Evet doğru. Aldığım diğer cihazlardaki, e, şarj adaptörleri var. Doğru. Ama bunu veriyor olmaları benim için önemli. Yani Kutu içerisinden çıksın. Kaç dolar fark edecek? Taş, taş çatlasın on on beş dolar fark eder bu yani. E, markalara maliyeti bu olur. Bir tane tip A'dan tip C'ye U S B kablo çıktı. Uzunluğu yaklaşık bir metre civarı bir şey. E, kullanırız. Fena bir kablo değil. Dışı e, kaliteli görünüyor ama çok kolay kirlenir. E, plastiği bir örgü kablo kalitesinde değil. O bariz ama fena değil. Sadece kir tutacak gibi görünüyor. Bakalım başka kutudan bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Güzel bir kulaklık da çıksa fena olmazdı ama olsun. Bunlar da bence iş görür. Hiç yoktan iyidir. Yani kanalın onun videosunu da getireceğim. Ee, iPhone S E videosunu. Bir ton para veriyorsunuz. Apple diye alıyorsunuz ama içinden sadece şarj aleti çıkıyor. O da tabii kötü. Şimdi gelelim bu, bu telefona. otuz üç watt e, hızlı şarj desteği var. beş bin miliamper bataryası var ki çok çok önemli benim için. Buna başka bir ikinci bir hat takacağım. İkinci bir hat takacağım. Onda uzun süre gitmesini istiyorum. elli megapiksel e, üçlü kamerası var. E, kamerası bu telefon için benim için önemli değil. Ben bu telefonu kamerası için almadım ama kamera performansının da fena olduğunu düşünmüyorum. AMOLED'i benim için önemliydi. En başta da bahsettiğim gibi ve işlemcisinin e, fena olmayan orta düzey bir Snapdragon işlemcisi olması benim için etkendi. Ve tabii ki en önemli şey fiyatıydı. Ben yaklaşık bunu yüz elli dolarlık bir fiyata aldım. Türkiye fiyatlarına baktım. sekiz bin beş yüz ila e, on üç bin lira arasında Akakçe'de e, fiyatları değişiyordu. Tabii ucuza bulursanız mutlaka tavsiye edeceğim bir cihaz olacak. Ucuza, daha ucuza bulursanız tabii ki daha mantıklı. Yurt dışından sadece yurt dışı hattımı takmak için aldığım bir cihaz oldu. Evet, açalım. Bayağı kötü açtık ama yapacak bir şey yok. YouTube'da izlediğim diğer videolarda e, bu cihazın üzerine ekran filmi uygulanarak geldiğini yazmışlardı. Bakalım, kontrol edelim. Evet. Üzerinde bir ekran filmi var. Yani bayağı iyi bu benim için, en azından aldığımda uğraştırmayacak. E, arkasında I M E I numara bölümü var, onu kapatarak göstereyim şöyle. Ben siyah versiyonunu aldım. Bu telefonun aynı zamanda beyaz ve mavi versiyonları da bulunuyor. Açalım.
M I U I'nin karşılama ekranı bizi karşılayacak. Bu arada M I U I ile ilgili şöyle bir şey var. Haberleri takip ediyorum. Söylenene göre Xiaomi yeni Android telefonlarına Android on dörtlü yeni işletim sistemini yayınladı. M I U I değil, adı değişti ama tam hatırlamıyorum. Ekrana yazarım. Bunda M I U I on dört var. Bunun büyük abisi beş G'li versiyonu Note on iki Pro'ya bu destek geldi. Ben buna da geleceğini düşünüyorum. Çünkü bu telefon iki bin yirmi üç çıkışlı, iki bin yirmi üç Ocak ya da Mart çıkışlı olması gerekiyor. Daha yeni bir telefon. Yani bir yılı yeni oldu. Bence gelir. Gelmeli de. Yani Android telefon zaten iki seneden fazla tür cihazlara gelmiyor ama. Öyle arkadaşlar. Türkçe diyelim. Telefon yüzde elli beş batarya ile geldi. Ben bunu sim kart takmadım burada. Taktık ama şeyi kıracağım. Burada herhangi bir cihazı kap takmaktan nefret ediyorum gerçekten. Çok narin yapıyorlar bu şeyleri. Bu arada bu cihazla ilgili siz de bana görüşlerinizi yazarsanız, bu fiyat bandında Türkiye'de yaklaşık sekiz on bine başka hangi cihazlar var? Onu da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ben de en azından görmüş olurum. Ne var ne yok. Ben hazır yurt dışı diye ucuza buldum diye yurt dışından çok ucuza aldım bu telefonu. Ama sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Ben de bilgilenmiş olurum. Neyse, sim kart çıkarıcıyı bulamadım. Telefonu bir hazırlasın bakalım. Bunun dışında ben bu telefonu çok oyun moyun falan herhangi bir şey kuracağımı düşünmüyorum. Sadece belki Netflix kurup birkaç film atarım içine. Çünkü bunun ekranı gayet güzel. on altıya dokuz bir ekranı var. Güzel film izleneceğini düşünüyorum. Çentiği yok en azından. O bir <laughs> avantaj. Uzun süre iPhone X kullandım gerçekten. Yani çentiği fark etmiyordum ama tabii şöyle bir tasarım çok daha iyi. Burada Notification Island gibi bir şey vardı. Ee, şuradaki ada tasarımı fena değil. Yani Google ayarlarını yapıyoruz. Parmak izini ekleyelim bakalım. Parmağımın her tarafına ekliyorum. Siz de bu telefonda test etmem istediğim başka bir şey varsa lütfen yazın. Uzun kullanım videosu da atacağım. Aynı zamanda kanala neden iPhone S, E, S E iki bin yirmi iki versiyonunu satın aldığımı, niye başka bir cihazı güncellemek yerine ona geçiş yaptığımı anlatacağım. iPhone X kullanıyordum ondan öncesinde. Onunla ilgili bir video gelecek. Belki eğer isterseniz Android ile Apple ekosistemini kıyasladığım, Android ile bir iPhone'u kıyasladığım bir video da yapabilirim. Bana yazarsanız çok sevinirim. Evet, gerçekten ekran çok keskin.
Arayüzü görüyorsunuz. Hazır. Bazı uygulamalar da geldi. Güncellemeyi soruyor. Güncelleriz birazdan. Böyle. Telefonu açtık. İlk izlenimimiz bu şekilde. Bir kutu açılım videosu oldu. Güzel. Ben genel olarak beğendim bir şeylere de bakalım. Direkt hiç kusursuz açıyor. Gayet akıcı. İşte tuşa basmıyorum ya. Sadece parmağımı okutuyorum ve açılıyor. Ekrana basıp uyandırması var mı? Ekranı kapatalım bakalım. Ekran basarak uyandırması yok gibi görünüyor. Sadece öylesine dokunmuşum. Onu da bile açtı telefonu. Uygulamaları şöyle bakalım. Çok gereksiz uygulamalar yine içinde gel- geliyor. Öf, Booking yani. Ne işime yarayacak? Tabii gereksizlerin tamamını sileceğim ben. Kalmasını istemiyorum. Boş boş uygulamalar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, eğer bana destek olmak istiyorsanız da kanalımı takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.